Dünya, Amerika'ya ve Avrupa'ya karşı sesini yükseltirken, en önemli ses Şangay Beşlisi örgütünden geldi. Asya'nın bölgesel bir işbirliği örgütü olan Şangay Beşlisi'nde aslında 9 devlet bulunuyor. 5 ülke kurduğu için Şangay Beşlisi olarak adlandırılıyor. Avrupa'ya hatta NATO'ya bile rakip gözüyle bakılan bu örgüt, dünyanın en önemli gücü olma yolunda hızla ilerliyor. Dünyanın en güçlü orduları, en büyük toprakları, en kalabalık ülkeleri hepsi bu örgütte. Kimler mi var bu örgütte? Çin, Rusya, Hindistan, Pakistan, İran, Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan ve Kırgızistan. Çin'in önderliğinde kurulan bu topluluk, 1996 yılında Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan tarafından Şangay Beşlisi adıyla kuruldu. Ardından topluluğa zamanla Özbekistan, Pakistan, Hindistan ve son olarak İran'ın da eklenmesiyle 9 ülkeye çıktı. Türkiye'de Şangay İşbirliği Örgütü'nün diyalog ortağıdır.
Şangay İşbirliği Teşkilatı'na gelin Türkiye'yi alın.
Gözlemciler ve diyalog ortakları da eklendiğinde Şangay İşbirliği Örgütü, dünya nüfusunun yaklaşık yarısını içeriyor. Topluluğun ilk amacı, asıl Çin ve Rusya'nın Asya'da güvenlik üzerine işbirliği yapma amacıdır. Ülkeler kendi aralarında istihbarat paylaşımı yapıyor, suçluları birbirlerine iade ediyorlar. Kısacası Doğu'nun NATO'su diyebiliriz Şangay İşbirliği Örgütü'ne. Zaten bu örgüt, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı etkili bir kutup oluşturma amacı taşır. Rusya Devlet Başkanı Putin, Şangay İşbirliği Örgütü'nün Ağustos 2007 Bişkek zirvesinde, tek kutuplu dünya kabul edilemez sözü, bir anlamda birliğin misyonunu da belirtmiştir. Bundan 2 yıl önce Şangay İşbirliği Örgütü zirve toplantısında, Amerika'ya Orta Asya'daki askeri varlığına son verme çağrısı yapılmıştır. Bunun üzerine, Özbekistan'daki Amerika askerleri ülkeyi terk etmişlerdir. Şangay İşbirliği Örgütü'nün üyeleri yanı sıra, 3 gözlemci ülke ve 6 diyalog partneri bulunmaktadır. Afganistan, Belarus, Moğolistan 3 gözlemci ülke olarak yer alırken, Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Kamboçya, Nepal, Sri Lanka'da diyalog ülke statüsünde yer alıyor. Türkiye ise 2012 yılında Şangay İşbirliği Örgütü'ne diyalog ortağı olarak katıldı. Bu haliyle dünya nüfusunun yarıdan fazlasını, doğalgaz rezervlerinin %42'sini ve dünya petrolünün %25'ini barındıran Şangay İşbirliği Örgütü, kapsama alanı ile önemli bir çekim merkezi haline gelmiştir. Özellikle tek kutuplu dünya düzenine karşı büyüme stratejisi belirleyen Şangay İşbirliği Örgütü, bünyesinde Rusya ve Çin'in birliğini simgeleyen yegane kuruluş olma özelliği taşımaktadır. Aslında her iki ülke de kendi coğrafyalarında bir NATO-Amerika konuşlanmasına izin vermek istemiyor.
Nitekim Türkiye, Şangay İşbirliği Örgütü içerisinde öyle ya da böyle yer alan tek NATO üyesi. Şangay İşbirliği Örgütü, birbirlerine düşman ülkeleri bünyesinde barındırması açısından da ilginç hale gelen bir topluluk. Nitekim Çin ile Hindistan, Pakistan ile Hindistan birbirlerine en büyük düşman iken aynı ittifakta yer alıyorlar. Şimdi ise kanalımda yayınladığım Rusya'nın Avrupa'nın göbeğindeki ve kendi anavatanından ayrı olan tek şehir Kaliningrad'ı izleyebilir. Ya da Japonya ile Rusya'nın savaşmaya az kaldıkları, aralarındaki bir savaşın kıvılcımı olabilecek Kuril Adaları'nı izleyebilir. Ya da Iğdır'a sadece 30 kilometre uzakta olan Ermenistan'daki Metsamor nükleer tesisini izleyebilirsiniz. Birbirinden farklı konulara sahip olan kanalımızdaki videolara göz atabilirsiniz.